Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sıradaki şarkımız Suavi Hasret Türküsü. Şarkının analizini yapacağız. Analizini demeyelim. Nasıl çalınır ona bakacağız arkadaşlar. Önce ben dinleyeceğim tabii, telif yememek için bulmaya çalışacağım tonunu. Evet arkadaşlar, tonumuz Fa diyez. Solosunu e, biraz ben doğaçlama attım ama e, tabii oturulup çalışılırsa birebir e, dokuzuncu perde arkadaşlar Fa diyez ya da ikinci pozisyonda e, bildiğimiz ve bahsettiğim gam e, pozisyonda yürüyebilirsiniz. Solosunu çok rahatlıkla bulabilirsiniz.
Aynen. Ee, şarkımız arkadaşlar arpejye giriyor. Yaralıdır kısmında arkadaşlar şu ritme geçiyorsunuz. Pardon. Akoru basamayabiliyoruz bazen arkadaşlar. Çünkü çok yoruldum. Ee, kusura bak. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, parmaklarımı hissedemiyorum. O derece sevgili arkadaşlarım. Ee, intro kısmına gelirsek sevgili arkadaşlarım, bunu ben söyleyeyim. Şimdi iki gitarsınız. Biri solo atacak, biri ritim atacak. Introdaki akorlarımız arkadaşlarımız fa minör diyez, mi majör, fa minör diyez, mi majör, si minör, mi majör, pardon, si minör, fa majör diyez, mi majör, do minör diyez ve fa minör diyez. Bunu ritim atarken bunu şey düşün, nakarattaki nakarat kısmındaki akorları düşün. Diğer arkadaşımız da dokuzuncu perdede. Ya solosu tabii unuttum hemen arkadaşlar. Ee, dedim ilk kez dinliyorum. Burada ya da ikinci pozisyonda bu kalıbın üstüne çok güzel solo atabilir. Ee, gam bilgisi varsa sevgili arkadaşlarım. Ee, sol diyezle başlıyor arkadaşlar. Do diyez notamız var. Mi notamız var. Re notamız var. Si notamız var. La notamız var. Sol diyez notamız var ya da la bemol.
Fa diyez. Zaten fa diyezle bitiyor. Yani bu gamdaki notaları eğer hani bastığınız gamın notalarını ezberlerseniz ya da klavyedeki notaları ezberlerseniz istediğiniz pozisyonda atabilirsiniz. Yani dokuzla iki arasında atacaksın diye bir şey yok. Eğer o notalar neredeyse orada yürüyebilirsin. Oktav oktav sıkıntı olmaz. Ritme gelirsek arkadaşlar belki ritimde zorlanabilirsiniz. Bu arpej kısmı da şu şekilde arkadaşlar. Yani P, P, P üç teli, üç, e, en üst üç bas teli, P, P, P yapıyorsun. I, M, A yapıyorsun. Bir dinleyelim tekrar ya. Unuttuk. Unutabiliyoruz arkadaşlar. Evet şu şekilde arkadaşlar arpej. Yani P, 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 I, M, A, Mi majöre geçiyoruz. P, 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 I, M, A. Arpej bu arkadaşlar. Ritim de şu. Ne yapıyoruz burada? A, A, Y, heh, A, Y, S yapar şey A yaparken S yapıyoruz arkadaşlar. Yani Y ile birlikte A, Y, A, S yapıyoruz. Ama bunu birlikte yapıyoruz. Yani A ve Y, S'i birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Birleşik bunlar. Yani ayrı ayrı değil. Yani Y yaparken kapatıyoruz. A, A, Y, S yapıyoruz. A, Y, A, Y.
A, Y, S yapıyoruz. Y, A, Y, A, Y. Ritmimiz de bu arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz. Umarım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.